Arkadaşlar merhaba. Yine yeni bir video ile karşınızdayız.
Nihayet.
Ve bu video teknik video olduğu için Neslihan Hanım'ın kamera arkasına attım.
Yani hasretimizi gidereceğimiz şu videoda arkalara itildim arkadaşlar.
Bu videoda başrol benim. Sen pabucun dama atıldı artık.
Adem sen hep başrolsün zaten. <laughs> Yani bu karizmanla, bilgilerinle.
Senin güzel sesin yetiyor yavrum.
Ay, teşekkür ediyorum. Ve körler sağırlar birbirini ağırlar şeklinde olacak olan videomuzda.
Evet.
<laughs> Arkadaşlar hoş geldiniz. Uzun bir ara verdik, biliyoruz, farkındayız. Ama Ramazan bizi bayağı bir yordu. Nihayet Allah'a şükür sonuna geldik. Allah oruçlarımızı kabul etsin inşallah.
Amin diyoruz. Evet, bu videomuzda ne yapacağız? En büyük problemimiz özellikle otobüs grubunda havalı sistemlerimiz var, havalı kapılarımız var. Aracın havası ertesi güne azalıyor. Zaten biz kapıları aç kapa yapa yapa bitiriyoruz. Ve aracımızı sürekli çalıştırma ihtiyacı hissediyoruz havalarda olsun diye. Özellikle geç saatlerde yanımızda karavanlar varsa hem gürültü olarak hem de egzoz gazı çevremize rahatsızlık verdiği için özellikle bu hava sistemini harici bir şekilde kurarak arabayı çalıştırmadan aracın havalarını doldurmaya çalışacağız. İnşallah başarılı olacağız.
Ve de gecenin yarısı o har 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 sesini <laughs> duymayacağız.
Tabii iyice yankılanıyor. Şimdi ne yaptık? Bir tane bir beygirlik yağsız, elektrikli, sessiz çalışan bir hava kompresörü temin ettik.
Sessiz mi bu?
Bu sessiz.
Vay anasını.
Normal bunu kimler kullanıyor? İşte diş doktorları bina içinde kullanıyor.
Süper.
Veya otomatik sigara basan makineler var. Evde sigara basanlar mesela. Hava.
Sigara sağlığa zararlıdır.
Yani bina içinde çevre rahatsızlık vermemek için sessiz kafa kompresörlerimiz var.
<laughs> Tamam.
Bunda yağ derdi yok. Şurada sargımız var. Zaten burada fanlarla kendisini soğutuyor. Bunu kullanacağız. Bunun yerine ben önce şey düşünmüştüm. Buzdolabı motoru. O da sessiz çalışıyor. Yani buzdolabı motorunda da kullanabilirsiniz. Daha şey olur. Ücret olarak 600-700'e bulabilirsiniz.
Uygun mu olur?
Tabii. Bu 2000 lira. Bir tane bir beygirliğini aldım. Bir buçuğu da var bunların. Gerek yok. Bizim için bir beygir yeter. Fazladan 500-600 lira da ek vermenize gerek yok. Evet, bir tane kompresörümüzü aldık.
Tamam.
Şöyle bir basınç şartelimiz var.
Anladık hayatım.
Bu aç kapa.
Hı.
Basıncı geldiğinde istediğiniz basınca şunu takacağız buraya.
Şöyle göstereyim.
Bu tahliye edecek. Bir tane kontrol saat takacağız haliyle. Şöyle basıncı görmek için.
Hı hı.
Bir tane basınç şarteli aldık. Şimdi biz bunu aracın hava sistemine girmemiz gerekiyor. Şöyle yanına geleyim. Beni çekme. Şunu çek.
Tamam.
Şimdi hava kurutucu filtremiz var. Kompresörün bastığı, aracın kompresörün bastığı hava geliyor hava kurutucusuna, şöyle göstereyim, giriyor. Ondan sonra orada nemini bırakıp arabanın tüplerine gidiyor. Bizim arabamızda 5 tane tüp olması lazım. Şimdi şu hava kurutucunun giren borusunun şeyi, rekoru. Ona göre rekor yaptırdım. Bu da hava hortumu. Bu da buradan giriyor. Biz araya şöyle T koyduk. Rekorlarımızı koyduk. Ve özellikle olması gereken şey, şunu çıkaralım buradan. Özellikle hava kompresörümüzü buradan bastıracağız. Aldığımız yeni kompresör buradan basacak. Buradan aracın sistemine girecek. Ama burada bir tane sübap var. Yani burada kompresörün kendi arabanın bastığı hava bu tarafa geri gelmesini engelliyor. Şuradaki sübap. Bu check valve. Özellikle bu dirseği almamız gerekiyor. Burada sübap var. Kompresör bastığında arabanın sistemine gidiyor. Ama buradaki basınç kompresörümüze geri gelmeyecek. Bizim kuracağımız sistem 6 veya 8 bar. Arabanınkisi 10,5 bar. Haliyle havanın geri gelmemesi gerekiyor. Şimdi ben bunu aşağıda da yerini göstereceğim size. Kompresörümüzün bastığı yeri buraya vereceğim. Buradaki basıncı okusun diye de basınç şartelimize bağlantı yapacağız. Şık şıklı hortumlarla. Şu PEX basınçlı borularla taktım, kilitleniyor zaten. Montajı basit. Bu istediğiniz basıncı ayarlayacağız. Burada ayar yeri var. Bu standart olarak 6-8 barlık olan. 6 bara indiğinde çalışacak otomatikman, 8 bara geldiğinde kesecek. Ve bu tahliye yapacak. Sistemde kompresör üstündeki basıncı buradan tahliye edeceğiz. Böylelikle ne olacak?
Ne olacak hayatım?
Diyeceğim ki Nesli düğmeye bas.
Hı.
Basacaksın şuradan düğmeye. Zzzz, sessiz bir şekilde dolduracak.
O kadar. Basacağım.
Bitti.
Hemen devreye girecek.
Evet.
Şahane.
Kapatmana da gerek yok. Ben de şöyle bakıyorum sana. <laughs>
Bana bakma hayatım. Kameraya bak. Buraya bakacağım.
Kapatmana da gerek yok.
Hı.
Kendisi otomatik olarak duracak.
Şahane. Peki bunun bize maliyeti nedir Mete?
Yani işte 2000 lira kompresör, diğerleri de 400 lira civar falan tutuyor. İşte 2,5'a bu sistemi kurabilirsiniz.
<laughs> Yine yani 2000'leri dağıtmışız.
Hayır ama yani şey pahalı yani. Durum böyle.
Hayatım bu arada
2000 liraya ben komple kompresör alıyordum mesela daha önce. 6-7 ay önce.
hı.
Şimdi sadece kafasını alıyorsun.
Bu arada ev fiyatları, ev kiraları aldı başını uçtu.
Aman.
Karavan fiyatları aldı başını uçtu. Ne yapsak, evi bırakıp karavanda mı yaşasak artık biz?
Vallahi onun için büyük bir araba lazım.
Hmm. Yaşarız ya. Niye yaşamayalım mı?
Yaşayamayız.
Yaşamayalım mı?
Yaşamayalım.
<laughs>
Her şey tadında güzel.
Ya ne bileyim ben, karavancılığa gitgide merak artıyor. Takip ettiğim sayfalar var. Yani forumlar falan var. İşte orada herkes işte karavan fiyatlarından yakınıyor. Bazıları da diyor ki millet kendi karavanını kendi yapıyor, siz de yapın falan diyor. Peki sen hala bir yıl üzerinden geçmesine rağmen kendi karavanınızı kendiniz yapın diyor musun?
Evet. Diyorum tabii. Ya sonuçta araç ve taktığınız malzemelerin fiyatı bugün de yapsanız yarın da yapsanız onu vereceksiniz. Ekstradan maliyetiniz ne düşürüyor? Kendiniz yaptığınızda işçilik düşürüyor.
Hı hı.
Yani şu anda bir otobüsü yaptım deseniz yani 150'den aşağı kimse yapmaz, hatta 200-250 yani. Yapmaz, uğraşmaz yani. Ha ne olur? Mahalle arasında yapan arkadaşlar var bizim gibi.
Hı hı.
Ha, parayla yapanlar olur. Onunla da artık başınız ne kadar ağrır bilemem.
Vallahi Allah herkesin
Ha, bu karavan konusunda özellikle resmi bu işi yapan arkadaşlara gitmenizi tavsiye ederim.
tabii ki yani.
Sözleşmesi var.
Hı hı.
Yani malın arkasında. Şimdi mesela uyduruktan yapan arkadaşlar var. Uyduruktan dedim kendi imkanlarıyla.
Hı hı.
Ne sanayide dükkanı var, ne ekibi var. Tamam, bunlar yapsınlar. Gidin siz beğenin. Beğeniyorsanız o arabayı alın.
Tabii ki sipariş üzeri yaptırmayı.
Ama gelip de arabanızı alıp verirseniz yani biraz sorunlar yaşayabilirsiniz.
Hı hı. Tabii.
Çok yaşayan arkadaşımız var yani.
Hı hı. Yani bir yıldır diyorum biz hayalimize kavuştuk. Allah herkesin de hayallerini gerçek kılsın inşallah diyoruz. Evet, şimdi bunu nereye takacağımızı mı göstereceksin hayatım?
Onu göstereyim. Ondan sonra sanayiye gideyim. Biraz takayım, keseyim, biçeyim.
Sanayi özlemişsindir sen.
Ama sen de kameraya çıkacaksın.
Çıkayım canım.
Düğmeyi aç diyeceğim, açacaksın.
Hı.
Saate bak diyeceğim, bakacaksın. <laughs>
<laughs> Tamam. O zaman basarken görüşürüz arkadaşlar düğmeye.
Tamam, şimdi önce aşağı inelim.
<laughs> Tamam.
Evet arkadaşlar, şu anda aracımızın hava filtresinin olduğu yerdeyiz. Burada hava kurutucu filtremiz var. Aracın kompresörü şu boruyla basıyor havasını. İçeri giriyor. Daha sonra da şuradaki borudan çıkarak aracın tüplerine gidiyor. Biz şimdi bu sistemi, bu tabi istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz bunu sıkarken. Hortumların şekline göre. Biz bunu özellikle şöyle göstereyim. Bu hortumu eğer kullanacaksak bunun ucuna bir tane daha şey koymamız lazım. Tek yönlü valf. Çünkü kompresör basıp içeri girdi ya hava. Daha sonra tahliye olduğu için bu boruda hava kalmıyor, basınç. Bizim sistemde ise bu tarafta tahliye yapamayacağız. Geri kalan kısımda tahliye yapacağımız için kompresörün kafasına oradaki sübaplara basınç binmesin diye araya tek yönlü valf koyacağız. Kompresörün bastığı geçecek ama buradaki basınç kompresörün kafa kısmına gitmeyecek. Aracımızın kompresörünü korumak için bunu kullanıyorsak bir tane tek yönlü valf koymamız gerekiyor. Şimdi ben ilk etapta arkaya koyacağım. Çünkü buraya bir tane daha koyup da çünkü buraları alüminyum olduğundan titreşimlere çatlatma yapmasını istemiyorum. Fazla ağırlık olmasını istiyorum. Şu arkadaki boruyu sökeceğim.
Bunu şöyle araya gireceğim. Aracın borusu buradan devam edecek. Sisteme girmiş olacağız. Şuradaki check valve sübaplı sistemle de buraya girdiğimizde şu anda takacağımız kompresör havayı bastığında aracın sistemine girecek. Fakat buradaki basınç geriye gelmeyecek. Çünkü burada sübap sistemi var. Geriye kaçırmıyor. Bu şekilde bir bağlantı kuracağız. Buradaki galvaniz saç ama ince. Onun için destek olsun diye elimde olan alüminyum kompozit plakalardan birini buraya monte edeceğim. Silikonlayacağım. Yani buraya güç versin diye. Kompresörümüzü de şöyle üzerine koyacağım. Şuraya yerleştireceğim. Bu sistemimizi oraya kurmuştuk. Kompresörün bastığı havayı direktmen ister buraya, yani şöyle duracaksa buraya, böyle duracaksa buraya verecek şekilde buna yerleri değişebiliyor. Buradan buraya şu dirseğin hangisi uygun gelirse bağlantı yaptığımda oraya bağlantısını vereceğim. Kompresörün bastığında havayı sisteme böyle basmış olacak. Ayrıyetten basınç şartelimiz de bu 3 yollu diye geçiyor. 1, 2, 3. Buradan basıncı alıyor. Sistemdeki basıncı veya tüpteki basıncı alıyor. Onu okuyor. Buradan da 3 yere dağıtabiliyoruz. Ben ne yapacağım? Mesela buraya tahliye etsin diye basınç müşürümüzü koyduk. Bu pıs pıs diye atacak. Mesela buraya saatimizi koyacağım. Değişik saatler var. İster böyle dursun, ister dik dursun diye. Size kalmış. Böyle saatimizi koyacağım. Arkaya bağlantı için de şöyle bir aparat yaptım. Hem tapa görevi görecek şu cıvata. Şöyle teflonlayıp pulumuzu da koyacağız. Hem hava görevi görecek hem de şurada bir tane ayağımız var. Onu da göstereyim. Şurası görünüyordur herhalde.
Bir saniye.
Şurada ayağımız var. İki tane deliği var.
Evet.
Bunu oraya monte edeceğim. Cıvatayı sıkacağım. Burada sabit kalacak. Hortumlarını da borularla yapacağız. Şimdi burası biraz dar olduğu için çalışırken görüntü alamayacağım. Ama takınca yine sistemin çalışma şeklini size anlatırım. Elektriğimizi bagajdan yandaki bagaja verdim. Tuvalet bagajımızın olduğu bagaja. Şuradaki duvardan içeri alıyorum elektrik kablomuzu. Gelip önce şartelimize gireceğiz. Birebir fazı, nötrü, toprağı, uçları belli zaten. Oradan da alıp aracımıza şu kablosuna bağlantısını yapacağız.
Bu olmazsa olmaz çünkü bu sistemdeki boruyu tahliye edecek ki kompresörün borusunun içinde basınç oluşmasın. Onu boşaltması gerekiyor. Yoksa ikinci kez kompresörümüz çalışmaya geçemez. Basınç olursa kafanın üstünde tekrar çalışması zor olur. Hatta çalışmaz. Bu da ilk kalkmasını sağlayan şeyi. Bunu da buraya sızdırmalı bir şekilde monte edeceğim.
Hemen onun önüne mi?
Ya nereye denk gelirse bu önemli değil. Bu motor rahat kalksın diye. Yani harekete rahat geçsin diye. Ama bu önündeki havayı işi bittikten sonra tıs diye tahliye yapıyor ya. Bu sistemi kurmazsak, bu olmazsa, o tahliye yapmazsak kompresörümüz ikinci kez devreye giremeyecek. Çünkü önünde yüksek basınç olduğu için. Sistem bu şekilde olacak.
Kolaymış.
Çok kolay.
Ben bile yaparım.
Yaparsın canım. Evet. Şimdi ben sanayiye gideyim.
Bakayım nasıl.
Elektrik kablolarıma koşarak.
Bakayım nasıl gideceksin sana. Koşarak mı?
Evet.
Bakayım.
Bak.
Koşarak sanayiye git hayatım.
Gideyim. Çünkü şu presli boru kullanacağım şeye. Hava bassın diye. Bunun boyunu falan ayarlayıp bastıracağım. Rekorların her şeyini hazırladım. Artı elektrik kablomuza kılıf alacağım. Onu döşemem lazım. O şekilde.
Hadi bakalım. Sanayiye gönderiyorum seni.
Nesli ne çabuk gittim geldim.
Vallahi ışınlandın hayatım ya. Işık hızına inanıyorum.
Şimdi gel şuraya yaklaş da şeyi göstereyim.
Tamam.
Dur şunu bir sökeyim de daha bir yer açılsın.
Bu ne hayatım?
Bu hava filtresi.
Süpürge makinelerinin filtrelerine benziyor.
Şimdi şunu şuraya atalım.
Tamam.
Şimdi ne yaptım yavrum? Şu arkadaki hortumdan aracın sistemine girdim.
Tamam.
Şöyle bir T bağlantı yaptım.
Hı hı.
Gördün mü? Şimdi bak burası açık.
Evet, gördüm.
Aracı çalıştırıyoruz. Araç normal 10,5 barda tahliyesini yapıyor. Normal sistem çalışıyor. Şuradan en ufak bir hava kaçırmıyor. Niye? Sistemimizde şurada sübap vardı. Buradan bastığımızda geçsin. Ama aracın hava basıncı buradan çıkmasın da amacımız. Onu yaptık. Montajımızı yaptık. Her şey güzel çalışıyor. Şimdi biz ne yapacağız? Şu hortumu bastırdım. Bunu buraya monte edeceğim. Bunu
Sanayiye onu yaptırmaya mı gittin?
ölçü aldım, evet.
Hı hı.
Bir de şeyi takarken rekor aldım şu ucunu. Bu polyamit boru.
Hı hı.
Yüzük gerekiyor bunu sıkarken. Bir de onu almam gerekti. Onu aldım.
Tamam.
Şimdi bunu buraya takacağım. Konik dişli olduğu için bu biraz şöyle takacağım. Tamam mı?
Kompresörümüzü de şöyle şuraya bağlantısını yapacağız.
Tamam.
Tamam mı? Sıktıktan sonra ayaklarının geldiği yerden tabanı deliklerimizi açacağız. Okey.
Tamam.
Şunu da titreşimi alsın diye bu sacın altına koyacağım ki daha bir tok bir ses olsun. Çok cızırtılı çalışmasın.
Hı hı.
Şu anda yapacağım şey bu bağlantıyı yapıp bunun yerini belirlemek tam olarak. Oradan ayak deliklerini deleceğim.
Tamamdır.
Sonra şunu şey yaptım. Basınç şartelimizin işte tahliye sübabını taktık. Şeyi taktım. Basınç göstergesini. İşte şeydeki de şu sistemin havasını, şu altta bir boru var, görüyor musun? Şık şıklı.
Evet.
Bunu buradan alacağım. Bunu buraya gireceğim. Şık şıklı bir şekilde. Taktığımı geçecek.
Tamam.
Tamam. Şuradaki de ince olan da şöyle ince hortumla şuraya gireceğim. Bu tahliye ettiğinde pıst diyor ya.
Evet.
Bu kompresörün önündeki bu bastı borunun içindeki havayı dışarı atacak ve kompresör bir dahakine daha rahat çalışsın diye şey olacak. Rahatlayacak.
Okey.
Bu da bağlantı ayağını yapmıştım. Bunu da şuraya monte edeceğim. İstediğim yakını ayarlamak için mesafe ayarı var. Bunu da şuraya monte edeceğim. Şu anda ilk yapacağım şey, elektriği şuradan getiriyorum dikkat ediyorsan. Onu uzatacağım.
Hı hı.
Spiral kabloyla şöyle. Tabi bu yarıksız kablolar. Yani komple. Bunu geçireceğim. Getirip buraya gireceğiz. Sonra buradan çıkanı da kompresörün elektrik tesisatına bağlayacağız.
Tamam, sen her şeyi planlamışsın.
Tamamdır.
Plana göre hareket edelim.
Şimdi bunu yapacağız. Bunun son durum göründü. Sistemin çalıştığı gayet güzel. Buraya havada vermediğini gördük. Olay bitti. Şu anda bizim yaşayacağımız sorun ne olabilir? Biz basıncı normalde bu boru üzerinden alıyoruz. Belki bunu yetersiz görebilir. Basınç ayarıyla tahliyesini ayarlayabiliriz.
Hı hı.
Olmadı burada tüplerimiz var. Arkada tüp var. Oradan da alabiliriz buna. Yani bir sistem olur. Şu anda kağıt üzerinde sistem bu şekilde çalışması lazım.
Peki.
Ben bağlantılara devam edeyim.
Tamam.
Oldu.
Her şey plana uygun gitsin ve de hiçbir sorun çıkmasın.
İnşallah.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar basınç şarteline 3 tane ucumuz geliyor zaten. Faz, nötr, buraya da toprak bağlantısını yapıyoruz. Aynı şekilde tam karşılıklarına gelecek şekilde yine nötrümüz, fazımız ve toprağımızı buraya montesini yaptık.
Şu şekilde. Bunun sırası önemli değil. Yani faz buradaysa buradaki de faz olması lazım. Nötrü buraya takarsanız buraya nötr olacak. Şey içinde, toprak hattı içinde şurada yerler var. Karşılıklı oralara montesini yapacağız. Evet, basınç şartelinde balansı bu şekilde olacak. Şuradan giriş yaptım. Giriş yönü fark etmez. Ama ana giriş kalın burası. Buradan giriş yaptım. Buradan da motora götüreceğim. Bunu da şimdi şuradaki yerine monte edeceğim. Evet Neslihan Hanım.
Evet Mete Bey.
Dün bitirmiştik ama inşaatçılar sağ olsun.
Hı hı.
Şuraya göstersene. İnşaat gürültüsünden bir türlü şeyi çekemedik, kapanışı. Hemen şu anda halledelim.
Hadi halledelim.
Son durum bu oldu. Şuradaki şey de görünüyorsa, çekebiliyorsa. Son halimiz bu.
Evet.
Bağlantılarımızı yapmıştık. Şimdi şurada bir açma kapama düğmemiz var.
Hı hı.
Bunu çektiğimiz zaman da çalışır. Bastığımız zaman şey olur, stop eder. Ben bunu çekili bırakacağım. Diğer taraftan açıp kapatacağım. Mesela şu anda bu. Belki mikrofondan çok sesli geliyordur ama
Evet, çok yakın olduğumuz için. Durdur.
bu çalışacak. 8 bara geldiği zaman stop edecek.
Bu kadar mı?
Bu kadar. Şimdi hemen şeyi de göstereyim öbür tarafı.
Göster.
Seni de çekeyim. Demesinler adam.
Ters ışık oluyor hayatım. <laughs> Ver. Ne demesinler?
Adam egoist hep kendini çekiyor değil mi?
Yani ben yapmadığım için beni çekmene gerek yok hayatım. Sen yapıyorsun.
Şu kabloyu biraz toparlar mısın?
Toparlayayım. Şarkıda <laughs> söyleyeyim mi mikrofonumu toparladıktan sonra?
Evet. Neslihan kompresör. Kompresör Neslihan.
<laughs>
<laughs>
Ben nasıl bir yardımda bulunacağım sana acaba bu videoda?
Şimdi sen ne yapacaksın?
Şarkı söyleyeceğim.
Şöyle yürüyoruz beraber.
<laughs> Tamam, yürüyoruz.
Hangi şarkı söyleyeceksin?
Vallahi hiç karar veremiyorum hayatım. Hı.
Şimdi seni şoför mahalline alacağız.
Tamam.
Ama oradan hava basıncına bakacaksın.
Tamam.
Çıkabilirsin.
Çıkıyorum. Bu arada inşaat sesleri gelebilir.
Hemen şuraya da göster. Ha, sor.
Özür diliyoruz.
Gelecek. Ne yapalım? Gelecek. Hemen şuraya anahtarımızı koyduk. Ben buradan aç kapı yapacağım. Şimdi düğmeden açacağım öbür taraftan. Hava basıncı kaçta?
8. Burada telefon çalıyor, ben bir bakayım.
Sarı olan mı? Beyaz?
İkisi de üst üste hayatım.
Ha, dolmak üzere.
8'de. Hı hı.
Dolmak üzere. Evet, çalıştıralım. Zaten dolmak üzere.
Hayatım ya ne kadar bahtsız bedeviyiz biz ya.
<laughs>
Geçen sene karavanı yaparken yağmur dinmek bilmedi, bu mevsimlerdeydi.
Dur şunu mikrofonu vereyim.
Ne kadar şanssızız diyorum, ne kadar bahtsızız. Geçen sene bu zamanlar karavanı yaparken yağmur durmak bilmedi.
Biraz geri git. Ha.
Şimdi çekim yapmaya çalışıyoruz. İnşaattan dandır dandır çekiç sesleri geliyor.
Ya yapacak bir şey yok.
Hayır, biz buraya gelene kadar kimse yoktu inşaatta.
Olsun.
<laughs> Biz geldik oluyor.
Akşam da çekemedik zaten.
Akşam da çocuk parkında çocuklar oluyor.
Ya yapacak bir şey yok.
Kendimize çekim alanı bulmamız lazım. YouTuber'lar stüdyo falan yapıyor kendilerine.
Ya gezerken çekimler sorun yok. Durdu.
Durdu bu arada, pıs dedi.
Evet. Kaçta?
9'da.
Tamam. Geleyim yanına. Evet Neslihan Hanım.
Artık karavanın içindeyken kapılarımızın havasını doldurabileceğiz.
Evet.
Yani yan tarafa, yandaki karavanlara ya da işte çadırcılara rahatsızlık vermeyeceğiz.
Gürültüye.
Egzoz dumanına boğmayacağız. Yani geçen ki videoda Ormanya'daydık ya.
Ormanya'da evet.
Orada yanımızda rüzgarlı karavan vardı.
Hakkını helal etsin.
<laughs> Haklarını helal etsinler. Yani böyle günde 2 kere falan biz onları...
Gece çalışırken ama camlar kapalıyken bile içeriye şey dolmuş. Egzoz gazı dolmuş.
Ya ben sesten rahatsız olurlar diye korkuyordum, hani üzülüyordum.
Ya o da sıkıntı.
<laughs> Meğersem egzoz dumanı doluyormuş karavanlarına.
Şimdi tabii biz hep tek gezdiğimiz için sorun yoktu.
Hı hı.
Ama şimdi kalabalık yerlere de gireceğiz.
Hı hı.
Yan yana da olacağız. Dur ekranı ters çevireyim de yanına geleyim. Kapanış yapalım bari.
Ya hayatım, bu arada bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Benim arkadaşlarım, hani kadın arkadaşlarım diyorlar ki bir gün karavanı al da hep birlikte gidelim diyorlar. Bize karavanı verir misin?
Nasıl?
Basbaya.
Ya böyle gelme bana ya.
Nasıl geleyim?
Ya stres oldu. <laughs>
<laughs> Kimseye karavanını vermek istemiyor yani.
Ya dilinden anlayacaksınız. Yani sadece karavana bin gez değil ki. Bir dünya derdi sorunu çıkacak. Kim halledecek bunları?
Şöyle yapalım. Sen bizi karavanla götür, bir yere bırak, ondan sonra git sen. Tuvaleti falan ben biliyorum nasıl boşaltılacağını.
Ya siz şimdi diyorsunuz ki ev sahibine. Sen al pılını pırtını git.
Hı hı. Hı hı.
Biz senin evde tatil yapacağız diyorsunuz.
Evet. Diyoruz. <laughs>
Vallahi peşinizden gelirim, yine gelirim.
O zaman bir tane çadır alacaksın, kenarda oturacaksın yani.
Ha, tamam, beraber gideriz. Ben uzakta takılırım.
Sohbetlerimize falan katılamazsın yalnız.
O kadar Survivor seyrettik. Tek başıma takılırım yani.
Tek, <laughs> tek başına takıl. Peki o zaman. Arkadaşlar duydunuz.
Dur ekranı ters çevireyim.
Çevir. Böyle kendimize çevirince de <laughs> ekranın neresine bakacağımı bilemiyorum hayatım ben ya.
Çevir.
Şuraya mı şuraya mı, nereye bakıyoruz?
Sola bakacağız.
Sana iyi bakayım bari. <laughs> Ya bu arada <laughs> tamam, oraya bakıyorum.
Bakıyorum. Dalgın dalgın bakıyorum. Şuraya. Şuraya. Ama gözümü alamıyorum.
Videolara hayatım ya bir konuşturmuyorsun beni.
<laughs> Pardon, girdim oraya.
Bir de diyorlar ki bu kadın çok konuşuyor, vıdı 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 adamı konuşturmuyor diyorlar. Sen beni konuşturmuyorsun. Şey yapma, şuradan şey geliyor, ışık geliyor.
Ona baktım mı?
Ha şöyle yapacaksın.
Şöyle mi?
Videolarımız geç geliyor arkadaşlar, biliyoruz geç geliyor. Aslında bir videomuz daha var. Karavan için yangın ve
Ya çekmiştik, yayınlamadık. <laughs>
<laughs> gaz sistemleri mi? Ne diyordu? Gaz kaçağı.
Ya gaz, emniyet sensörlerini taktık.
Emniyet. O videomuz var.
Yangın için önlemler aldık.
O videomuz var. Onu Melis eğer montajlarsa onu da yayınlayacağız. Merak etmeyin. Şimdi arkadaşlar şöyle bir mesele var. Diğer karavancılar her hafta paylaşıyor. Siz niye paylaşmıyorsunuz diyor arkadaşlar. Biz tam zamanlı yaşamadığımız için, evde de yaşadığımız için her zaman da seyahat etme fırsatımız olmadığı için her hafta video gelemeyebiliyor.
Yani inşaatçılar da coştu bu arada.
<laughs> Coşsunlar onlar.
Kapatın diyor herhalde.
Ama bana çok güzel fikirler veren arkadaşlarım oldu. Dediler ki Mete Bey'e yemek yaptır karavanda. Mesela onu çek dediler.
Yok. Yok canım.
Evet dedim, çok mantıklı. Evet.
Ya başrol olmak istemiyorum diyorum ya.
<laughs> Yani video bekliyorlar, ne yapalım arkadaşlarımız.
Ben seni çekeyim, sen yaparsın yemeklerini.
Mesela dün Suna aradı beni. Sevgili dostum oldu artık. YouTube'dan tanıştık kendisiyle. Valla Neslihan dedi işte şöyle yapın böyle yapın falan dedi. Dedim valla Suna aklımda dedim şimşekler çaktın. Mete'ye de bu yemek işini kitlersem benden iyisi yok yani.
Yani yapacak bir şey yok. <laughs> Başa gelen çekilir.
<laughs> Birlikte yaparız ya, bir şey değil.
Ya ondan mı korkacağım? Her şey yaparız ya.
Aynen, korkmayız.
Evet.
O zaman dans.
Dans. <laughs> Evet.
<laughs> Pekala, son olarak sözlerinizi alayım Mete Bey. Daha sonra da videomuzu kapatalım.
Ne diyeyim bilmiyorum. Teknik güzel bir video oldu.
Hı hı.
Çoğu arkadaşın sorunu çözecektir diye düşünüyorum. Dediğim gibi buzdolabı motorundan da yapabilirsiniz. Gayet kullanışlı. Sistem çalışıyor. Hiçbir sorun yok. Evet, sessiz ve gazsız günler diliyorum.
<laughs> Bu arada şimdi fark ettim.
<laughs>
Saçlarım uzamış ya. Sonunda uzatmayı başardım hayatım. Evet. Yaz tatiline uzun saçlarla gireceğim inşallah.
Ben de ekmeklerle bayağı göbek yaptım.
<laughs> Bu arada diyete başladık, merak etmeyin.
Ben başlayamadım ama.
<laughs> Yani diyecekler ki diyete girmiş hali bu mu diyecekler ama arkadaşlar bayağı kilo almışız. Verdim. Bir iki kilo verdim inşallah. Devamı gelecek. Pekala. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Ve önümüzdeki videoda <laughs> görüşmek üzere diyoruz.
Bir <laughs> sonraki videoda hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.